Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed ikiye devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi ailemizi amcamızın yanına getirmiştik. Amcamız bizim götümüzü kurtarmıştı. Amcamızla bir konuşalım. Selamun aleyküm amca. Anlat derdini. Mario.
So, tell me everything.
Evet. Ha, her şeyi bir de ben anlatıyorum.
They ex-
The time or money to fix things up?
Auditore'lerin villası galiba abi. Bizim atalarımız yaptırmış.
Guess that's life, huh?
Bu da bize yakınıyor. Azıcık para ver de villayı tamir ettireyim diyor.
Here we are. Casa Dolce Casa.
Evet.
So, what do you think?
Evim evim güzel evim.
It's most impressive, Uncle.
Ne düşünüyor mu? Bura ev mi lan? Yıkılmış lan dayı lan.
She's seen better days, I suppose. Believe me, I'd have her shining again if only I had the time. Now that you have had the tour, Nipote, you should go and outfit yourself.
Evet.
My men in the market are expecting you.
Malzeme derken?
Return here when you're finished, and we'll begin.
Tamam, sağ ol dayı. Eyvallah.
Begin. Begin what?
I thought you'd come here to train.
No, Uncle. I came here to escape Firenze. And I intend to take my family further still.
But what about your father? He'd want you to finish his work.
What work? My father was a banker.
Wait, he did not tell you?
I have no idea what you're talking about.
Amca ne saçmalıyorsun? Biraz anlat bakayım.
Ma che ne combini, Giovanni? Where to even begin?
Nereden başla? Ha, Assassin'liği bize anlatmadı, evet.
Go and fetch the gear in the market. It will give me time to think.
Araç gereç al.
But...
But that's that. We'll talk more later.
Amcam da çok inatçıymış ha.
Some spending money should you need it. And if you find yourself in need of rest, I've prepared a room for you on the top floor of the villa.
Sağ ol amca. Al, oo. Vay be. iki bin şey verdi artık. Fiyonk mudur, fiyons mudur? Alışveriş yap kendine dedi. Çeki düzen ver dedi. Bakalım ne alacağız. Selamünaleyküm birader. Biz bir şey almaya geldik. Zırhlar, küçük silahlar, büyük silahlar. Ee, tamire ihtiyacımız yok herhalde. Deri çizmeler. Uuu.
You must lack the coin to shop here.
Bir çift çizme ve hançer al. Başka ne alacağız? Kaç lira aldın dayı benden? Kaç liraya soktun benden ya? Dolar artıyor yine ama. Sen kaç soktun? İlaç al. Ee ne yapacağız şimdi?
The price of perfection is not...
Chrysler Perfection. İlaçları seçmek için tuşuna bas dedin de ben o tuşun ne olduğunu bilmiyorum şu an yani. Tuşlar tuşça yazmıyor ki baba. Saçma sapan yazıyor. Evet. Selamun aleyküm am Aa, selamun aleyküm anne.
Don't worry.
Anneciğim.
We're only staying here for a little while.
Yani kısa süreliğine kalacağız ana.
I don't like it here. I want to go home.
Eve gitmek istiyor. Aa, sen annem değilsin pardon.
I know.
Kız kardeşim. Burayı beğenmedimmiş. Zilliye bak. Götü kurtardık da beğenmek kaldı. Şimdi yatağımıza çıkacağız galiba. Bakayım amcam nasıl bir oda yapmış bana. Amca amca selamun aleyküm, ben bu evi çok sevdim. Anlat amca.
Salute, Uncle. I did as you asked.
And quickly too, ben fatto. Now, let's teach you how to fight.
No.
Öğret amca. Aa.
As I said, we are leaving.
Yok lan, ben öğrenmek istiyorum oğlum. Kendi kendine konuşma Ezio.
Ezio, you barely held your own against Vieri. You won't survive a week on the road. If you want to leave, so be it. But at least do so armed with the skills and knowledge necessary to defend yourself.
If not for me, for your mother and sister.
Fine.
Ottimo.
Öğret amca, öğret ya. Sen bu salağa bakma. Bu çocuk ne dediğini bilmiyor amca. Ey Allah'ım, evet. Selamun aleyküm, sen mi öğreteceksin baba?
Swing a sword, to be sure, but offense alone will not carry a battle.
Evet. Saldırmana yetecek kadar hayatta kal. Mantıklı.
Survive long enough to strike. I will teach you how to dodge.
Neredesin ki sen? Ha, orada konuşuyor.
You said my father was more than just a banker.
Hedefe kilitlenmek için tuşuna bas. O tuş ne?
No use.
Before, my father was a paper pusher.
F'ymiş, evet. He, kilitlendik.
No.
Tamam.
He was born and bred to kill.
Oluyor mu?
I find this difficult to believe.
What of the list you carry?
Bir dakika.
Do you think it's merely a catalog of deaths?
Gel lan buraya ayı.
It holds the...
<laughs> Oha. Evet, hızlı adım. Oğlum bir dakika, bu kurtarmaya yaramıyor ki ama. Hızlı adım yeteneği öğrenildi diyor. Bir alta yaramıyor.
Bene, I've taught you how to avoid your enemy's attacks. Now you'll learn how to turn them to your advantage.
Öğret bakalım amca.
All this talk of assassins and Templars.
Kitlendim. Bir dakika. Ölümcül saldırı derken.
How did you know?
Ha, bu.
You have your father's blade. I figured you have the Codex holding as well.
Ben bunu zaten biliyordum baba.
Codex.
Bunu Assassin's Creed birden öğrendik ya.
See, a guide to the inner workings of the Order, its origin, purpose.
Haydi bakayım. Ölümcül karşı saldırı yeteneği.
Our creed, if you will.
Amca vallahi ya dediklerinin hiçbirini dinlemiyorum, yemin ediyorum.
Your father believed the Codex contained a powerful secret.
Evet.
Su,
Something that would...
Alay etmek.
non essere timido.
<laughs> Lan oğlum alay edecek derken ölüyorduk, dur.
Avanti, mi sta...
<laughs> Yüzümüze yedik kılıcı. Alay etme yeteneği öğrenildi. Gel bakayım. Gel lan buraya. Ne kaçacağım ben ya valla. Amca döverim artık bunu. Ağzını yüzünü kırarım ya. Bu kim ya? İyi de kaçmıyor ki baba. Tamam çözdüm, sonunda çözdüm. Saçma salak bir yetenek zaten kullanmayacağım bile. Neyse. Mario'yu mağlup et. Okey. Kullanmayacağım zaten amca. Kitlendim, gel amca.
Vieni a prendermi.
Gel bakayım amca. <laughs> Oluyor mu amca? Buyur amcacım. Bakayım nasıl assassinmişsin. Öğrettin de bana, sen nasılsın? E amca karşı saldırı veremiyorsun sen. Sen assassin falan değilsin. O zaman sen bana hiçbir altı öğretmedin. Buyur.
Well done, Nipote.
Lan bir şey yapmadım ki, senin öğrettiğinle alakası yok.
You've really come into your own.
Kılıcı savurdum sadece.
Thank you, Uncle, for all you have given me.
Bana bir bok vermedin amca, yalan söylüyor Ezio.
Your family.
Kandırıyor seni.
Such is my duty and my desire.
I'm glad you had me stay.
Good. You've reconsidered leaving.
We sail for Spain in three days.
But Nipote, I have given you these skills that you might be better prepared to strike against our enemies.
Bir şey öğretmedin amca.
And if they find me, I will.
You want to leave, Ezio? To throw away everything your father fought and died for? To deny your heritage? Fine! Come vuoi. Arrivederci e buona fortuna.
Uncle, wait! Why is he so upset?
How can he not be? Vieri's been harassing us ever since you first arrived. To be expected, I suppose, given his heritage.
Ezio artistik yapma da kal işte. Adamın yardımına ihtiyacı var belli ki. Kırma yaşlı adamı ya. Hem ayrıca ben kalmak istiyorum Ezio'cum yani. Senin halt yemen yani. Bir bana sor bakayım, bir kalmak istiyor mu?
Uncle!
Uncle. Uncle, Uncle nerede lan?
Where is everyone? They ride for San Gimignano to slay that snake, Vieri.
Tüh, ne ara gitti oğlum? Ne yapıyorsunuz lan?
I wish to join them. You'll find what you
Ne ara gitti lan? Allah Allah. Adam da hızlıymış be baba. Dur bir dakika, buradan görev alacağız değil mi? Hızlı adım atma yeteneği öğrenildi. Karşı saldırı yeteneği öğrenildi. Görev yukarı katta. Peki. Ya düşündüm de amca, ev boktan bak. Tekrar düşündüm yine boktan amca. Bir şey yaramaz bu ev. Satalım burayı. Vallahi bak müteahhite verelim. Bina diksinler amca. Selamun aleyküm anne. Ne yaptın ya?
Ezio, look at her. I still can't get her to talk. She spends all day and night in front of those feathers Petruccio used to collect. She can't let them go. I don't know what to do.
Tüyleri yakmayı denedin mi?
Don't worry. She'll come back to us. I know it.
Ana kız kalk kız kalk. Pelerini yıka anneciğim, kirlendi pelerin. Ana kalk kız. Anne kalk, vallahi kılıçla doğrarım ha. Kalk diyorsak kalk. Saçmalıyorsun anne. Çocuk öldü artık, kabul et şunu. Yapacak bir şey yok. Önümüze bakmamız lazım. Şimdi amcam kendi başına bir haltlar yemeye karar vermiş. Merhaba canım, yok sağ ol. Yine Assassin's Creed birdeki gibi abi. Bize bir şeyler öğretmek isteyen insanlarla dolu oyun. Tabi. Yeteneklerimize hiç güvenmiyorlar. Bir ata binmek için tamam. Ee tamam direkt atlarız ya. Atı yönlendirmek için tamam. Eyvallah. Koş oğlum. Lan baştan da seyis de yok. Bunlar nasıl kaçmıyor abi? Bağlı da değiller. <laughs> Atların sadakate bak baba. Çok ilginç. Kaçmıyor atlar. Normalde imkanı yok. Bağlamanız lazım oğlum. Nereye kaçmıyor? Kabul ediyorum. Toskana San Gimignano'ya gitmeyi kabul ediyorum. Ora nereyse artık. Sülaleme mi küfür ediyorlar anlamadım ki. Evet geldik. Onlar ne abi? Ha paralı askerler. Kullanmak için. Ha, çok ilginç olabilir aslında. Almamız işimize de yarayabilir de. Assassin dediğin adam yanına adam mı alır ya? Tek dövüşeceğiz baba. Yani koskoca Assassin'im ben şimdi yanıma adam mı alayım? Olur mu yani? Sonra ne derler? Ezio yanında adam çalıştırıyor derler. Selamun aleyküm beyler. Merhaba. Amca ne yapıyorsun amca? Milleti yine kan revan bırakmışsın amca. Selam.
Ezio, what are you doing here?
Taking responsibility. Vieri troubles you because of me.
<laughs> Vieri troubles us because he's a Templar, and we are assassins.
Either way, I wish to help.
Va bene. Then listen close.
First, we must find a way inside the city, though it seems Vieri expects us. He has sealed the gates and sent his men to guard them. Fortunately for us, the city is larger than his host. The southern gate suffers for it, so this is where we'll strike. Pronti?
Hadi bakalım amca. Yine bir haltların içine soktun beni ama. Ben ata biniyorum amca. At Murat'tır derler. Ata bin lan Ezio. Ezio ata bin. Lider dediğin, Fatih dediğin atın üstünde olur. De. Ulan şunlar da gidip de haber vermiyor ha. Askerler geliyor falan. Gerçi bunlar şehri mi işgal eder? Şunlara bak abi. <laughs> on kişi şehri işgal etmeye gidiyoruz ha. Saçma salak. Selamun aleyküm güney kapısı. Ben geldim.
All right, Ezio. Here's how it is going to work. My men and I will distract the guards. Once we have engaged them, get yourself over the wall and find a way to open the gate. Take these throwing knives. Use them to dispatch the archers.
I'm ready when you are.
Then let us begin.
Hadi başlayalım. <laughs> Kapıya takılmış lan adam. İnelim baba.
All'attacco!
Alatako. Hücum demekmiş. İlginç. Alatako. Dur bir dakika. Ezio atacağın yere tüküreyim lan. Ezio. Atacağın yere tüküreyim. Ben sen Altair'den iyisin dedim ama. Sen Altair'den de cacık çıktın Ezio. Selamun aleyküm beyler. Buyur. <laughs> Merhaba canım. Tamam indik indik, artistik yapma ya. Seni bir yumruklayaydım iyiydi. Buyur aşağı in. Selam canım. Vur bana hadi. Buyur. Ver şu kılıcı. Saygısız it. <laughs> Yok artık. Bak bana bir de ok çekiyor. Ya abi şunu kullanmayı öğrenmem lazım. Bir dakika. Bu salağı nasıl atıyoruz biz bunu? Hedefe mi kilitliyoruz? Ne yapıyoruz? Aynen. Tabi mantıklı. Şimdi mantıklı olmaya başladı. Amca gel, çay börek yaptık, gel amca gel. Buyur amca. Senin için açtım amca. Ne oluyor lan?
Well done, Ezio. We are in.
Hadi canım. <laughs> Atıyorsun, görmemiştim.
This way, men!
Mario'yu takip et. Mario Gomez mi? Nerede o hani?
I want you to distract those guards and keep them from raising the alarm. Hopefully it will buy me enough time to find and silence Vieri.
Bizi görmüyorlarsa salaktırlar zaten amca.
Va bene.
Yürüyerek geç yanlarından.
Wait, Nipote. Take a few of my men with you, just to be safe.
Sağ ol amca.
Come join me once they're dealt with.
Adamlarım.
Al lavoro.
No one knows, but something has him on
Gelin.
Stay put.
edge.
On me.
How else to explain all the patrols?
Stay close.
Gelin beyler.
Signal again when you should follow.
Beyler gelin.
Hang on.
Shooting his mouth off again, no doubt.
Takip edin beyler.
Angering the wrong sorts of people.
Saldırın.
And so now, we pay the price.
Merhaba gençler.
Selamun aleyküm beyler. Bir dakika ben bir kılıcı seçeyim de ondan sonra dövüşelim hadi. Buyurun. Gelelim arkadaşlar buyurun. Yüklenelim, bana yüklenelim. Bana bana. Bana yakın çekim alabilir miyiz? Buyurun. Yakın çekim evet. Yakının çakması buyurun. Şunun arkasından bir soksana kılıcı baba. Ha buyur. Eyvallah. Canlarım. Merhaba. Hadi bakayım. Tamamdır geberdi. Şuna da vur. Buyur. Lan oğlum sokuyordum zaten tam. Buyurun. Bitirdim. Ne diyorsunuz oğlum? Takip edin lan. Atlayın gelin. Çok güzelmiş lan durdurma özelliği falan. Koşun beyler. Beyler fırlatılabilir bıçağım kalmamış lan. Neyse. Merhaba canlarım. <laughs> Bu kadar basit olur mu lan? Evet. Buyur canım. Al sana kılıç. Oğlum öldürücü saldırı yapamıyor musun sen? Aa. Altair direkt yapıyordu baba, hatırlıyorsunuz değil mi? Lan kılıcı direkt sokuyordu adamlara. Oha. Altair'i yine özledim lan. Vay anasını satayım. Biri bana Altair'i özleyeceksin deseydi inanmazdım abi. Harbiden özledim. Takip et, takip et. Assassin, assassin deyip durmayın. Evet gel. Adımı mı ezberliyorsunuz? Pezevenkler takip edin. Oo. Merhaba dayı.
Ezio, your uncle's under attack and needs help.
Allah Allah.
Go to him.
Yapma be. Amcama tecavüz ediyorlarmış. Yardım etmem lazım arkadaşlar. Amca bizde her şeyden önce gelir. Biz amca sever adamlarız baba.
Ah, Nico, there you are. It seems my clan has hit something of a snag.
Binelim tepelerine.
Vieri's men ambushed, and now we've got our hands.
Oo. Uyanık çıktı baba.
My brothers and I will deal with these guys.
Ulan bunlar da yemiyor be.
Go on ahead and root out that...
Saldırın o zaman. <laughs> Olmuyor bir dakika. Şuna geç baba. Al. Buyurun. Buyurun. <laughs> Direkt arka arka sokuyorum abi. Buyurun buyurun buyurun. Belinize bir şey giriyor, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama. Oha lan bana vurdu hayvan herif. Buyurun. Bakın ölüyor adamlar yalnız ha. Bak bana yaş... Oo yakaladı. Saldırın beyler.
Your magic.
Beyler saldırın. Allah Allah. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kılıcı sokarım arkandan.
Vur öldür baba. Tamamdır. Selamünaleyküm beyler. Sizin arkanızdan bir kılıcı sokmak isterdim. Vur bana, vur, bana vur bana. Elimde kılıç yok, vur bana. Ha. Alayım şunu. Al sana. Adamı kılıcıyla döverler oğlum. Delikanlı olun. That's that me no. Hayır işte, hayır falan. Amcamı nereye götürmüşler lan? Amca, amcacığım. Amcacığım sana tecavüz mü ettiler amca? Neredesin amca? Harbi nereye götürdünüz lan? Oğlum adama dokunmayın lan. Namusuyla yaşayıp giden adamdı. Yapmayın öyle şeyler. Amcamla oynaşmayın. <laughs> Amcama dokunmayın, durun. Amcamı nereye götürdülerse harbiden. Yukarıda galiba. Amca selamun aleyküm. Neredesin lan? Kayıt noktasına ulaşıldı.
It's settled. Vieri, you will remain here to coordinate the mercenary. Francesco will organize our forces in the city and send word when it's time to strike. Jacopo, your job is to calm the citizens once the deed is done.
Adam içinden konuşuyor baba.
What of that Ubriacone Mario?
Ağzını bile oynatmıyor. Yetenek işte.
He continues to harass my forces, and I fear he'll discover what we intend.
He's always been trouble. Just like that bastardo brother of his.
Then let me reunite them, Father.
There will be plenty of time to clean up the Rifiuti when we're finished. Now, is there anything else? Muy bien. May the Father of Understanding guide you.
Bunlar ne yaşıyor lan?
May the Father of Understanding guide.
Tapınakçılar vay. Tabi tabi babanın anlayışı şimdi geliyor.
Comandante! Comandante! Why?
Komandante, komandante.
Mario Auditore has invaded the city.
Şehri işgal etti.
He comes for you. <laughs> Then let's not keep him waiting.
Merak etme, senin kafana bineceğim. Oo, amcamın askerleri. Saldırın amcamın askerleri. Vamperiziye'yi öldür. Vamperiziye o kim lan? Nerede o şerefsiz baba? İnsanlar da orada oturuyor mu lan ciddi ciddi abi? Vamperziye. Vamperziye neredesin lan Vamperziye? Yukarıya mı çıktın yoksa Vamperziye? Yemedi değil mi lan? Vamperziye yukarıda baba belli. Aha. Baba şuna geç. Hidden Blade bu değil mi?
I've been looking forward to this for a long, long time.
<laughs> Kafasına binecektim abi. Saldır Vamperziye. Buyur. Gelin. Çizin beni, çizin. Beni çizin. Beni çizmenizi istiyorum gençler. Bugün bana bir resim çizin hadi. Dur sen bir lan, dur sen bir. Sen bir dur. Cücükleri yiyelim önce. Dalın beyler. Buyur. Ayağına soktum. Hadi. Dalın bana cücükler. Oğlum sen bir dur dedim lan. Aa, senin sıran var. Siz gelin beyler. Ha. Buyur. Sen de gel yeğenim. Bakma lan öyle, gel.
Buyur. Heh sen şimdi gel dayı. Sen gel şimdi. Sana hemen hançer şov yapayım. Buyur. Sen kimsin lan? Sen de ilk bölümde kavga ettiydik değil mi biz? O zamanlardan belliydi zaten senin tapınakçı bir şerefsiz olduğun. Tapınakçı adi köpek seni. Seni tapınakçı seni. Seni karım yapacağım tapınakçı. Oo, <laughs> dur lan dur. Coştu abi. Aa kestim valla. Hem de ne kestim abi valla nutkum kesildi lan.
What are you and your allies planning? Is this what my father discovered? Is this why he was killed? I'm sorry.
Yani sanıyordum ya.
Were you hoping for a confession?
Ölürken hadi bir iyilik yap bana.
Pezzo di merda!
Etmeyecek tabi, mantıklı.
Vorrei solo che avessi sofferto di più!
Anasına bacısına küfür ediyor şu an.
Hai avuto la fine che meritavi! Spero che brut...
Oh oh.
Enough, Ezio! Show some respect.
Saygı göster.
Respect? After all that's happened, do you think he would have shown either of us such kindness?
You are not Vieri. Do not become him. Che la morte ti dia le pace che cercavi. Requiescat in pace. Take this. Read it when you have the time.
Zamanın olduğunda okursun.
Our work here is finished. Let us return to the villa.
Amcamdaki taşak da kimsede yok abi. Maşallah. Kodeks sayfası ne lan? Saçma salak şeyler aldık yine. Francesia'dan Pazzi'ye gönderilen mektup alındı. Bıçak fırlatma yeteneği öğrenildi. Çok güzel, bunların olması iyi şeyler herhalde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Neyse ki amcamıza tecavüz etmemişler, onu öğrenmiş olduk. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bak şimdi yeğen, sana bu olayı bir hikayeyle anlatayım. Aslanın biri bir gün yolda yürüyormuş yeğen. İleride de iki tane çakal görmüş. Bu sırtlanlar bir tane cesedin önünde bekliyorlarmış yeğenim. Geyik de bunların önünde duruyormuş. Lakin sırtlanlar ağızlarına bile sürmüyormuş. Aslan yaklaşmış ve demiş ki, niye yemiyorsunuz ulan? Niye yemiyorsunuz ulan? Hazır geyik önünüzde duruyor. Bir de biz mi avlayacaktık demiş. Sırtlanlar da demiş ki, sen dururken bize laf mı düşer? Buyur ye aslan kardeş demiş. Aslan yedikten sonra dönüvermiş ölmüş. E yani Ramiz ne yapacağım anlamadım ki şimdi ben ne yapayım yani? Ne diyorsun, geyik mi vurayım ne yapayım anlamadım Ramiz.